Kurban etmek nedir sence? <clears throat> Bir hayvanı, bir canı kurban etmek basit değil mi? Belli bir miktar paraya bakar. O zaman biriyle paylaşabilirsin. Hatta oh be ne iyilik yaptım, görev tamam der. Normal hayatına geri dönersin. Gerçekten her zaman yemeğimizi paylaşıyor muyuz? Yoksa bu belli günlerde mi olmalı? Ama kolay kurban etmek bir canı. Paraya bakar. Peki gerçekten istenen bir canı öldürüp paylaşmak mıdır? Yoksa görünenin ötesinde midir kurban etmek? Mesela kendini kurban edebilir misin? Öl dese ölür müsün seve seve? Ediyor. Nedendir o zaman bu korku, bu ölüm korkusu, endişesi, kaygısı? Ama asıl kurban et derken bedenini değil, kimliklerini, tutunduklarını, olmazsa olmazlarını, bağlandıklarını bırak diyor. Bırakabilir misin? Bedenini bile bırakamazken. Yargılarını, tanımlarını, ayrımlarını, doğrularını, yanlışlarını bırak diyor. Bırakabilir misin? Kimliklerini, etiketlerini, sıfatlarını ya da bıraktığında ne olacağına karar veriyorsun da bırakamıyorsun? Hiç. Zaten hiç. Tutunduğun her şey zaten ellerin arasından kayıp gidecek. Dün doğru zannettiklerin bugün değil. Dünkü yargın bugün yok. Dünkü sarıldıkların, bırakmam dediklerin hayatından öyle ya da böyle çıktılar. Kısır döngü, her seferinde giden boşluğu başka şeylerle doldurmaya devam etme. Fark et artık. Bırak tüm tutunduklarını. Bırak artık sen sandığın ne varsa her şeyi. Değilsin çünkü. Bırak ki biz ol. Bırak ki zaten senden ayrı hiçbir şeyin olmadığını gör. Bırak ki için coşkuyla, özgürlükle dolsun.